Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft'ta butonu bulamazsan ölürsün. Ne karşınızda canlar. Öncelikle videoya başlamadan bu videodan bol bol like ve bol bol da yorum bekliyorum canlar. Vurma, vurma, vurma.
S.
Eşşoğlu vurma. Şimdi canlar, burada bir köylü var. Diyor ki gizlenmiş butonları bulursan yeni bir bölüme gidersin. 3, 2, 1. Aha, iyi şanslar dedi. Hadi bakalım. İlk bakalım kim bulacak. Ben kendimden ümitliyim bu arada.
Aynen. <laughs>
Haydi.
Kolay.
Saymam. Bekle. Ne?
Kolay.
Ya yürü git.
Ağlamaya mı geldin?
Saymıyorum.
Sen ama dolaşmasana beni peşimde.
Hayır.
Ya vurma!
Bulamayacaksa butonları. Biraz.
Üzerimde çok büyük baskı yarattı.
Niye buton yok? <laughs> Oğlum bak, butonları saklama.
Bilmem.
Hop. Dur bir saniye. Sana anlatmam gereken çok önemli bir şey var. Son zamanlarda acayip bir oyuna sardım. World of Tanks. World of Tanks PC ve konsollarda olan arkadaşlarınızla takımlar oluşturup 11 farklı millete ait 800'den farklı zırhlı araçtan birini seçip devasa savaşlara katılabileceğiniz ücretsiz bir oyun. Tank deyince top attım bitti diye düşünmeyin. Öğrenmesi kolay, ustalaşması zor. Taktiksel, mükemmel bir oyun. Ve ben de size mükemmel bir fırsat ile geldim. Eğer oyuna ilk defa kayıt oluyorsanız İngiliz Premium ağır tankı Cromwell B, 250.000 kredi, 7 günlük World of Tanks Premium, 10 savaşlık 3 Premium kiralık tankı Tiger 131, T78, Type 64 ve bu tankların her biri apayrı hissettiriyor. Az önce saydığım bu muhteşem ödüllere erişmek istiyorsan yorumlarda ve açıklamada bulunan linkten oyuna kayıt olup bu maceraya başlayabilirsin.
Saklıyorum. Var mı başka soru?
Bir dakika ya, orada yok burada yok. Nerede o zaman bu butonlar?
Sana...
Haha! İzik.
Konuşma ya. Rezil adam.
<laughs> Hadi bakalım. Bulacağım o butonları.
Aynen.
Ya.
3-1.
Bir defa da bulma. Bak bu kesin çiçekte ya. Kesin çiçekteydi o buton ama aklıma başka bir şey takıldı. Onu düşünüyorum şu an.
Ne takıldı hocam?
Bilmem. Ben senin peşte takılmaya daha çok tercih ediyorum şu. Bana bir...
Ay, bulmuştum ya.
Aaaa! Aa, bas anca, bas bas, boşa bas. Bas bas, boşa bas, boşa.
Buldum.
Nerede buldun? Ya.
<laughs>
Kesin evin içinde.
İzik.
İzik. Ne oldu, bir sustun?
Hoş olmadı bu.
Ey. Ey bir sustun. Ey bir sustun, ne oldu? İnnay.
Beni sinirlendirme adam.
Kes lan. Aa, orada buton.
Ya orada falan değil değil mi ya?
<laughs> Heveslendi bir an. 10 dakikadır buton bulamadı. Görünce dayanamıyor bizim oğlan. Deliriyor.
Delirdim harbiden şu an.
Aha. Ha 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 ha.
Elimde kaldı bunlar ya.
Kalsın kalsın, elinde kalsın. Oo! Oo!
Ya çok konuşma.
Oo! Butonları ben buluyorum. <laughs> Yusuf Emir değil. Oo! Paralar bana geliyor. Oo!
Ağzımı açardım. Ama bu ne?
Hadi oo!
Ayıp ama çok ayıp.
Oo, dur nerede o buton? Bulacağım onu. Oğlum buton yok. Oğlum beni yolladın da buraya. Buton yok burada. Beni niye dolandırıyorsun? O ağacın tepesi niye yeşil? Oğlum bak onda bir şey var. Buldum.
Ya vurma vurma.
<laughs> Kesle. Oo! <laughs> Kesin bu duvarlarda.
Ya vurma be adam.
Canlar bak kesin burada. <laughs> Burada değilmiş, ne yalan söylüyorsun? <laughs> Yusuf sustu bir.
Vurma vurma artık vurma ya vurma ya.
<laughs> Dur ben bulacağım o butonu. İlk başladığımız yerde olsa çok komik olmaz mıydı? Buldum. Şaka yaptım.
Senin ben.
<laughs> Orada seni oldu düşündüren şey ne?
Fikrim. Fikri hür düşüncelerim.
Çıkılıyor mu oraya? Aa, çıkılıyor. Neyse çıkılmıyor. Ya bak burada bir buton var ama nerede onu bulamadık.
Çıkılmıyor, nasıl çıkıyorsun?
Delireceğim.
Ya bana vurmayı kessen daha çabuk bulmuştuk şu an bunu.
Bulsaydım bana ne? Hı? Neredeyim ben?
Şu an görenler varsa bize kör yazıyorlar.
<laughs> Kör Hüseyin. Tam şurası butonlukmuş ya.
Tam şuraya bence butonlukmuş.
La buton nerede?
Kardeşim bu botunu ne yaptınız botunu?
Çok saçma bir yerde çıkacak ve ben burada delireceğim ha.
Neredeymiş?
Girişte. <laughs> Oo, ben buldum gene.
Kahverengi değil mi her zaman butonun rengi?
Hayır, her seferinde değişiyor. Az önce taştı.
Ha. Yazık.
Buton nerede güzelim?
Ah, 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 ah.
Burada, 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 burada. Ya yemedim.
<laughs> Burada burada diye bir de önü oturmuşum oraya.
<laughs> Ben bulacağım ki önce senden.
Şu an inanılmaz bir kapışma var ya.
Oh!
Ne oh.
Oh! Butonları ben buluyorum, sen değil oh.
Bekle oğlum bekle.
Bizim butonumuz. <laughs> Lan yürü git eşek.
Konuşma.
<gasps> Konuşma dedi. <laughs>
Oo.
Ne yaptın, butonu yedin mi lan?
Aynen ağzıma attım afiyetle yedim kardeşim.
Abi çıkar şimdi onu.
Emin misin çıkarmama?
Hayır vazgeçtim. Ya bir şey diyeyim, biz böyle buton arıyoruz da çok alakasız bir yerde çıkacak yine de.
Olmadı bu. Öyle hep oluyor zaten hep. Dal kalkar dal kalkar salt ney?
Ya sus, zaten moralim bozuk bugün benim.
Söyleyemiyorsun ki. Sen söyleyemiyorsun bile oğlum. Bu kadar kötüsün işte.
Ben moralim bozukken konuşamıyorum.
Dal kar.
Oğlum Türkçe unuttum.
Umarım dal kalkmıyordur.
Dal sarkar, kartal kalkar. Yorumlara bunu yazarsanız çok sevinirim.
Biz bir şey diyeceğim. Biz cidden buton arıyoruz ve etrafta geziyoruz mu?
Ben butonu arıyorum.
Nasıl arıyorsun yarım saattir?
Bak ne yap biliyor musun? Sen şu yarıyı ara, ben bu yarıyı arayayım. Nasıl fikir?
Nerede oğlum buton? Butonu ne yaptınız oğlum?
Ya yedim mi? Doğru söyle.
Buton yok.
Ağaçların tepesindedir belki.
Oraya nasıl çıkacağız oğlum?
Bilmem.
Ya bunların tepesine çıkmamızın imkanı yok şu an.
Buldum.
Nerede? Bir dakika. Lan göreyim.
Ağacın oraya, ağacı yukarı bakman gerekiyor ağaca bakmak için.
Bak burada kesin.
Buldum.
<laughs> Yavaş ol la. Ben de varım burada.
Yo sen yoksun. Buldum. <laughs>
Ben de istiyorum.
Easy ya. Yok kardeşim sana. Çay yok.
Buton için.
<laughs>
Oh!
Yani şu an yüz mimiklerimi görsen
Oh!
Homelander gibiyim şöyle şu an.
Hayır. <laughs> Olmamalısın.
<laughs> Olmamalıyım bence de.
Bence de olmamalısın. Oh! Şaka yaptım, bulamadım.
Yeter be adam.
Burada parkur var bak kardeşim. Burada parkur yok. Ne var oğlum burada? O bak şurada merdivenli bir yol var. Hayır.
Buldum.
Hayır!
<laughs> Easy.
Ya.
Ağla. Vurma bana, vurma. Buldum.
Hayır. Hayır. Ya!
Easy.
Ya oğlum ben bunu bulamıyorum ki canım. Ben bunu almayacağım bir daha videoya ya.
Ne alaka?
Ben bulamıyorum.
Ağlıyorsun.
Yes.
Yalnız tam buton koymalıkmış burası ya.
Hani bakayım. Hani bakayım.
Şura bak. Şura şura.
Oğlum buton var orada zaten.
Aynen.
<laughs> Yemedi ya.
Burada var. <laughs> Senin olduğun yerde varmış.
Ya bir sus. Sığır.
Konuşma eşek.
Ay. Ya.
Sığır nasıl ses çıkarıyor peki? <laughs> Ya konuşma be Allah, hoşa bak.
Ben Yimir. Ben yeni kanal açtım. <laughs> Ya biz ne yapıyoruz sabahtan beri harbiden? Ben niye buradayım ya?
Ya yere düştüm. O ağaçtan yukarı çıkman lazım abi bu arada. Biliyorsun değil mi? Büyük ihtimal orada.
Ya sus, depresyondayım zaten.
Ya depresyonu yiyeceğim şimdi ya.
Kes! Sen rahatsın karakter herif.
Ya ne alakası var bunun konumuzla?
İçimi dökesim geldi. <laughs> Ağlayacağım vallahi şurada bak.
Bu nerede ya oğlum?
Sana ne? Zaman
Aa şu ilerideki şeyde olabilir mi?
Daşta.
Şurada. Taşta bence.
Şimdi ben buraya geldim ama orada bir şey yok.
O taşı gitti mi sen?
Yo.
Ben gittim.
Tam bulamayıp geri dön.
Galiba yok.
Ha.
Niye yapmışlar burayı? Boş mu yani burası?
Keyfime göre.
Hangi keyfine göre peki?
Paşa gönlümün keyfine göre.
Paşa gönlüm mü peki? Yok burada ya.
Orada oğlum.
Ya bir işe yara da. Bak o şu ağaca ya.
Lan baktım zaten yoktu, geri dön.
Nasıl yok?
Yok basma yok.
Oğlum oradan yukarı çıkılıyorsa oradadır biliyorsun değil mi?
Oğlum buton konulabilecek yer yok orada.
Her yer buton konulabilecek bir yerde.
O hepsi yaprak. Neredeymiş?
Yanlışlıkla o siyah yerin oradaymış. Beyaz şeyin...
Yanlışlıkla.
Ya Allah yanlışlıkla buldum.
Adamın haberi var mı yanlışlıkla koyduğundan?
Bilmiyorum ama ben şu an kolaysın yani.
Oğlum bu çok basit olması gerekiyor yalnız.
Buldum.
Ben Hüseyin'i daha video almıyorum ya.
Aa, ama sen ağlıyorsun.
Evet. İzik!
Arkadaş biraz sinirli şu an. <laughs> Dikkatli izlerseniz sinirli olduğunu görebilirsiniz.
Oğlum bakın tepemi tasını attırma, vallahi vururum sana.
Aynen.
Hatta vurdurturum. Çünkü bir yerim yemiyor.
Bunu sen bulacakmışsın gibi geldi bana şu an. Sana öyle geldi mi?
Arıyorum vallahi şu an. <laughs> Oğlum şurada gibi hissettim ama. Aha orada. Aaaa!
Bu ağacın orada mıymış?
İzik. Velet. Kesin burada bak.
Ya itme, vurma, itme, itme!
Hayır! Ya niye düşürüyorsun beni?
Easy!
Aynen oraya atlıyorsun kardeşim. He.
Sonra?
He nereye?
Sen sonra nereye? Ok gösteriyordu buraya.
Ya vallahi. Sen de inandın.
Ha.
Bak buton burada.
Nerede?
<laughs>
Bakayım. Öyle.
Ezik.
Sen beni mi takip ediyorsun? Git.
Hayır, merdiven var.
Easy.
O niye o kadar basit? Aynı yer.
Ağlama.
Aynı yer oğlum bu. Vurma. <laughs> Vurma, vurma.
Git. Git. Hayır.
Buton burada değil ki.
Ağla.
Aa buradaymış. <laughs>
Çok sinirliyim şu an.
Aklıma sinirlenen kedi geldi. Max.
Sinirlenen Axolotl gelecek artık aklına.
Max Yusuf Emir'in siniri. Kesin bu taşta bak. Oğlum vurma bak. Oğlum.
Beşin.
Bul. Canlar, videoyu bitirmeden şöyle ufak bir hatırlatma yapalım. World of Tanks'ın acayip bir fırsatı var. Oyuna ilk defa kayıt olduysanız şu anda mükemmel ödüller veriyor. Açıklamalarda ve yorumlarda World of Tanks'ın kayıt linki var. Haberiniz olsun. Oradan kayıt olup acayip ödüllere kavuşabilirsiniz. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.